Kamil Zeynalli, Azerbaycanlı armatör bir hayırsever. Koronavirüs nedeniyle iş yerleri kapatılan ve işsiz kalan Azerbaycanlı halka yapmış olduğu yardımlarla gerçek bir milli dayanışma sergiliyor. Zaman zaman ünlü sporcunun yapmış olduğu hayırseverliği desteklemeyen ve onu eleştirenlere aldırış etmeden hayırseverliğine devam ediyor. Sokakta görmüş olduğu belediye çalışanlarına gıda yardım ediyor. Evsiz ve kimsesiz yaşlı insanların sağlık durumuyla bizzat ilgileniyor. Ünlü sporcu arkadaş grubuyla toplamış olduğu yardımları gerçek ihtiyaç sahiplerine kendisi iletiyor. Azerbaycan'ın bazı yerli belediyeleri sporcunun yapmış olduğu eylemin insanları belediyelere karşı kışkırtmak amaçlı